Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda iki bin altı ila iki bin on Volkswagen Jetta araçlarında sık görülen on sorundan bahsedeceğim. bir numara. iki nokta beş litrelik beş silindirli motorların vakum pompası zamanla yağ sızıntısı geliştirmeye eğilimlidir. Ve bazen bu yağ sızıntısı, arka ana conta yağ sızıntısı olarak yanlış teşhis edilir. Bu sorunu kalıcı olarak çözmenin bir yolu, Spulen adlı bir şirket tarafından yapılan bir eleme kiti kullanarak vakum pompasını ortadan kaldırmaktır. iki numaralı. Bazı iki bin dokuz ve iki bin on modelleri, arızalı bir A B S modülü nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'nde geri çağrıldı. Bu modül arızalandığında gösterge panelindeki A B S ve elektronik stabilite kontrol lambasının yanmasına neden olur ve A B S sistemi çalışmayı durdurur. Onarım, arızalı A B S modülünün değiştirilmesi ve A B S yazılımının güncellenmesinden oluşuyordu. üç numara. Bu araçların bazılarındaki hava yastığı ışığı sürekli yanmaya eğilimlidir. Sorun normalde ön yolcu koltuğunun altında bulunan yolcu sensörü elektrik konnektörü içindeki zayıf bağlantıdan kaynaklanır. dört numara. iki nokta beş litrelik beş silindirli motora sahip bu araçların bazılarında bulunan elektronik gaz kelebeği gövdesi, araç sıcak iklimlerde seyir halindeyken arızalanmaya eğilimlidir. Bu parça arızalandığında aracın tüm ivmesini kaybetmesine ve acil durum moduna girmesine neden olur. Arızalı gaz kelebeği gövdesi ünitesini yeni geliştirilmiş bir parçayla değiştirmek sorunu çözer. beş numara. Bu araçların bazılarındaki ön tekerlek yatakları yüz elli bin ila iki yüz bin kilometre arasında gürültü çıkarmaya eğilimlidir ve değiştirilmesi gerekir. altı numara. altı ileri otomatik şanzımanın içinde bulunan mekatronik valf gövdesi ve kontrol ünitesi grubu zamanla arızalanmaya eğilimlidir. Bu parça arızalandığında otomatik şanzımanın vites değiştirme sorunları geliştirmesine neden olur. Bu şanzımanların karmaşıklığı nedeniyle, valf gövdesini veya kontrol ünitesini değiştirmeden önce kalifiye bir şanzıman tamir atölyesi tarafından aracın teşhis edilmesi önerilir. yedi numara. Ön alt kontrol kolu burçları, hizalama sorunlarına, süspansiyon seslerine ve düzensiz lastik aşınmasına neden olan anormal aşınmaya eğilimlidir. Aşınmış burçların yenileriyle değiştirilmesi ve aracın süspansiyonunun yeniden hizalanması sorunu çözmektedir. sekiz numara. Bazı iki bin on modellerindeki bilgilendirici ve navigasyon ünitesi arızalanmaya ve erken arızalanmaya eğilimlidir.
dokuz numara. Bu araçların bazılarında tavan döşemesi kumaşı zamanla tavandan ve yan direklerden ayrılma eğilimindedir. Bu kozmetik sorunu onarmak için eski kumaşı tamamen çıkarmak ve doğru yapıştırıcıyı kullanarak yeni kumaşla değiştirmek gerekir. on numara. Bu araçların bazılarındaki deri koltuklar zamanla çatlama ve yırtılma eğilimindedir. Bu sorunu düzeltmek için koltuğun kalifiye bir döşemeci tarafından profesyonelce yeniden döşenmesi gerekir. Bunlar, iki bin altı ila iki bin on Volkswagen Jetta araçlarının yaşamaya eğilimli olduğu on yaygın sorundur. İyi günler dilerim.